Him or her or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that.
Evet arkadaşlar, bugün patatesten e, yeni patates sürgünü elde etmeyi öğreneceğiz. Tabii bu tarlalara ya da büyük e, toprak kütlelerine dikildiği zaman yumru da elde edilebilir. Ve hatta bizim saksıda e, diktiğimiz diktiklerimizden de biz yumrular elde ettik. Onu da göstereceğim. Öncelikle şöyle e, filiz veren ya da sürgün veren bölgeler var. Bunları şu şekilde biraz derin alıyoruz. Biz iki tane yapacağımız için iki tane alıyoruz. Şurada da var. Buradan da aynı şekilde. Yani şu şekilde hafif kalın olsa, daha kalın olsa daha güzel olur. Yani diğerini soyup yemekte kullanabiliriz. Burada bir tane daha gözüküyor. Sürgün. Bunu da şu şekilde alayım. Bunlardan deneme yapacağız biz. Tabii e, olup olmadığını gözlemlemek için bir deneme yapacağız. Bunların sürgünleri, kılıfları buradan çıkacak ve e, yumrularını da buradan atarak yumru verecek bize. Evet, daha önce dikmiş olduğumuz, aynı sistemde dikmiş olduğumuz e, bu patatesten aldığımız iki tane yumrusu. Bunlar kışa geldiği için e, kendini yetiştirmedi. Sadece bir deneme maksatıyla yapmıştık. Ve onlardan da bir taneden iki tane aldık. Tam yetişmediği halde bu kadar verdi. Bunlardan ne kadar gelecek? Bunu da göreceğiz. Öncelikle şöyle çok derin gömmeye gerek yok. Şöyle gömüyoruz. üç beş santime gömüyoruz. Şu şekilde. Şu biraz geniş olduğu için şunun yanlarından alayım. Fazla yer tutmasın. Evet. Bunu da şuraya gömüyoruz. Tabii patatesler kumlu toprağı sever. Kumlu olursa toprağımız daha güzel olur. Ee, bizimki hazır toprakla kirli toprak biraz karışım. Ne kadar olduğunu göreceğiz şimdi. Suyumuzu veriyoruz. Dikim yaptıktan sonra suyumuzu vereceğiz.
Evet, sulamamızı yapıyoruz. Bu şekilde. Saksıdaki bütün toprağın emeceği şekilde suyumuzu veriyoruz. Bol bol suluyoruz yani. Çünkü sulanmadığı zaman toprak kuru kaldığında kökleri çalışmayacaktır. Köklerin iyi çalışabilmesi için biraz nemli bir ortam lazım. Yani çok sulu da değil, kuru da değil. Nemli ortam. Tav dediğimiz tavda olması gerekiyor. Onun için sulamamızı bol bol yapıyoruz. Kış olduğu için bunu da evimizin sıcak bir yerine koyup çimlenmesini bekleyeceğiz. Evet, patateslerimiz büyüdüler. Bayağı güzel görünüm olarak da. Şu bir, iki, üç, şurada üç tane dikmişiz. üç kökümüzden çıktı ve büyüdüler. Yani bunlardan sökelim mi, sökmeye de kıymıyoruz ama bırakacağız. Patates e, yumrusu vermesi için bırakacağız. Patatesini de söktüğümüzde yine çekeceğiz. Evet, e, çiçek açmasını bekliyorduk patatesimizin ancak e, patates rüzgardan kırıldı. Şurada kırıldı. Onun için söküp e, patates de tuttuğunu, köklendiğini gördük zaten. E, patates de tuttuğunu e, görmek, görmek istiyoruz. Şimdi çeviriyorum aşağıya. Evet. Şimdi toprağını çıkartıyoruz. Bu kabuktan yaptığımız patateslerin, evet, şeyler gözüküyor. Ancak toprağı küçük olduğu için çok fazla büyüyememiş. Az toprak olduğu için ya da iyi bakılamadığı için. Şöyle patatesleri de tuttuğunu görüyoruz. Daha büyük şeylerde biraz da toprağa karıştı herhalde. Saksı çok küçük olduğu için bir de çok bakamadık biz buna. Ee, o yüzden e, çok verimli bir şey olmasa da daha zamanı da değil. Çiçek açması gerekiyor patatesi sökebilmek için. Biz kırıldığı için sökmek zorunda kaldık. Patatesler de böyle. Evet. Şurada çıkıyor patatesler. İçlerde de kalmış. Küçük büyüyecek patatesler de var. Mesela şöyle küçük patatesler de var. Evet. Böylece kabuktan patates yetiştirmenin olabileceğini görmüş olduk.
Tabii daha uygun büyük kaplarda, büyük kasalar olabilir. Toprak koyarak e, ya da toprak yerimiz varsa toprakta e, kabuktan patatesi dikip oradan e, patates alabiliriz. E, patates böyle e, çok verimli gözükmese de iyi bir bakımla, gübre atarak, e, geniş toprakta yaparak iyi bir bakımla e, güzel verimler elde edilebilir. Köydeki bizim bahçemizde biz bunu yapıyoruz. Yani normal patates dikmekten hiçbir farkı yok. Aynı şekilde verimi aynı, e, aynı verimi alıyoruz. Yani patates dikmekle kabuk arasında verim yönünden fark yok. E, bunu göstermek istedim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.